Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Rizeli müşterim Adem abimle beraberim. Yaklaşık bir ay önce, bir ay oldu mu Adem abi?
Bir ayı geçti.
Bir ayı geçkin bir süre önce Adem abinin peteklerini organik olarak ilaçsız, kimyasalsız tek tek petekleri temizledim. Şu anda tevafuken yolda denk geldik. Dedik ki beraber bir çay içelim. Hemen birbirimizi tanıdık. Herhangi bir akrabalık bağımız yok. Kendisi Rizeli. Rize'nin neresinden de Adem abi?
Güneysu.
Güneysu. Nasıl şu anda peteklerin verimi Adem abi? Eskiden nasıldı yani?
Yarı yarı, yarı yarıdan fazla değil.
Gerçekten çok fark etti mi Adem abi?
Yarı yarıdan fazla.
Evet.
Yarı yarıdan fazla.
Önce nasıldı durumu?
Önceden
Yani peteklerin belli bir belli evet.
elliye, elliye çıkardığım zaman pete yani e, kombinin derecesini elliye çıkardığım zaman kırkta yandığı gibi kırkta verdiği ısıyı veriyordu.
Evet. Evet.
kırkta verdiği ısıyı veriyordu ellide.
ellide.
Heh.
Yani evet.
E, şu an kırk zaten benim kombinin uyku modu.
Şu an kırkta yakıyorsun.
Uyku, uyku modunda yanıyor. kırkta yanıyor.
Ama verim olarak verim olarak elliyi mi alıyorsun?
Gayet normal. elliden fazla bile.
Subhanallah.
elliden fazla bile.
Çok fark etti yani.
elliye çıkardığım zaman elliye çıkardığım zaman yengen diyor. Sen ne yaptın, bu kombiyi mi yükselttin diyor. Sıcaktan duramıyorum diyor.
Duramıyorum diyor. Evet.
Yani o kadar bir farkı var. Petek temizliği çok önemli kardeşim.
Önemli. Allah razı olsun.
Petek temizliği çok önemli. Yani vatandaş boşu boşuna gaz yakar. Petekleri temizletmediği sürece vatandaş boşu boşuna gaz yakmış olur.
Fatura da kabarık gelir.
Fatura kabarık gelir. Başka bir şey olmaz.
Evet abiler, şu anda bilinçli bir tüketicimizle beraberiz. Abim gayet güzel durumu derledi, anlattı, paylaştı. Allah razı olsun. Kardeşim sağ ol sen de. Var mı başka diyeceğim bir şey abi?
Teşekkür ederim.
Yani peteklerini temizlemelerini önerir misin yani herkese? Çok faydasını gördün değil mi?
Tabii ki. Tabii ki.
Evet.
Haddinden fazla.
Evet.
Haddinden fazla. Ya en azından en azından üç seneyi geç, geçmeden üç seneyi geçmeden tabii her sene temizlettirilirse daha iyi olur.
Arkadaşlar böyle bir video düzenledim sizin için. Evet. Normali her sene ama değil mi?
Her sene temizlettirilirse daha iyi olur.
Evet.
Ama en az üç sene de bir, en az üç senede bir muhakkak ve muhakkak peteklerin temizlenmesi gerekir kardeşim. Ben bunu kendim gördüm, yaşadım.
Evet. Bir müşterimizin yorumlarını dinlediniz. Hepinize hayırlı günler dilerim. Petek temizliğini, kombi temizliğini, bakımını unutmayın. Saygılar, hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.